Gerçekler dünyası emekçiler için ve emekçilerin tabii ki geleceği için, onlar için her şeyi çok daha iyi düşünüyor ve tabii ki bunları yapmaya çalışıyor. Söylemek istediğim hususlarda bu şekilde. EMEKLİYE MAAŞLARINA iyi bir zam tabii ki gerekliydi. Ama şu bir gerçek ki emekliye bir rekabet var ki bu emekliye çok iyi yansıyacak ve emekçiye çok iyi yansıyacak bir rekabet ve ana tema emekli olacak. Bildiğiniz üzere şu anda muhalefet partisinde Kılıçdaroğlu'nun adı da geçiyor. Bir adli süreç var ama basında duyduğum kadarıyla Kılıçdaroğlu'nun ismi de geçiyor. Bir geçiş sürecinde genel başkan olabileceği yönünde. Tabii ki konu yargının ama bu söylemleri duyunca aklıma şu geldi. Böyle bir durum gerçekleşirse bir rekabet oluşacak. Daha önce 4B'ler kadro aldı. Bu rekabetten daha önce emekli ikramiye almaya başladı. Bu rekabetten emekli hep kazançlı çıktı, çıkmaya devam edecek. Muhtemelen Kılıçdaroğlu gelirse kendisini ön plana çıkarmak adına benim tahminim emekliyle ilgili 15.000 15.000 rakamını hızlı bir şekilde masaya yatıracak veya 20.000 20.000 iki tane ikramiye, bayramda, seyranda her şeye gezebilme, tatil yapabilme imkanı emekliye yansıtılması için büyük bir adım olabilir. Çok önemli çünkü çok kısa zaman içerisinde belli olacak. Belki Kılıçdaroğlu geldiğinde bu çok önemli bir adım gerçekleştirilmiş olacak ve emekli ikramiyelerine 15.000, 15.000, 30.000 TL dosyasında. Yani burada hükümet tabii ki diyecek ki sen istedin, ben yaparım diyecek. Her zamanki gibi emeklinin kazançlı olduğu bir an olacak. Maliye Bakanı değişir mi bilmiyorum ama şu bir gerçek ki Kılıçdaroğlu geldiği zaman emekli kartını çok güçlü şekilde masaya yatırıp tüm Türkiye ile paylaşacak. SSK ve Bağkur emeklileri, memur emeklileri. Bildiğiniz üzere Sayın Cumhurbaşkanı, hoş geldiniz Sayın Esenli. Evet, Türkiye'mizde emekçilerimiz için tabii ki çok yoğun bir şekilde yayınlarımız devam edecek. EMEKLİLER yalnız değilsiniz. Çözümün adresinde gerçekler dünyasındasınız. Bunu her zaman söyleyeceğim. Emekliye şu anda bu rekabet yarayacak arkadaşlar. Bu rekabet emekliye yarayacak. Emekliyi ana gündem maddesi yapıp seçimde bunu uygulayan ve bunun gerçekleşmesini isteyen bir isim şu anda yeniden CHP Genel Başkanı olabileceği belirtiliyor.
Evet, bununla ilgili söylemler ve haberleri görünce yeniden emekli maaşları üzerinde büyük bir siyasi düello gerçekleşecek. Siyasi düellodan kastımız miting meydanlarındaki söylemler masaya gelecek ve emekçilere yansıyacak pozitif bir adım olacak. Evet, Kılıçdaroğlu şu anda emeklilerle ilgili büyük beyanatlara hazır olduğunu düşünüyorum. Ve bu beyanatlar, bu açıklamalar ne yapacak? Bir nevi EYT'de de bu süreç böyle gelişti. Bildiğiniz üzere 4B'ler kadro aldı. Bu süreçte emeklilere ikramiye verildi. Verildi de, verildi de, verildi de. Taşerona kadro verildi. Bu gibi adımlar inanılmaz bir bu yarış emekçiye yarıyor. Biz emekçi bazından bakarız. Biz o gözlükle bakarız olaya. Yani olay bu şekilde. Emekliye maaşlarına 30.000 TL ek para çok önemli ve kritik. Ve tabii ki bir o kadar önemli. Dediğimiz gibi her şey çok önemli. Her şey çok kıymetli. Ve böylelikle emekli maaşları hak edilen düzeye gelecek ve hak edilen düzeyde çok güçlü bir şekilde bu gerçekleşecek. Emekliler, SSK ve Bağkur emeklileri gerçekten rahat olun. Şu anda yarış yeni başlıyor. Kılıçdaroğlu diyelim bir ay sonra bir karar oldu vesaire, bir karar çıktı diyelim. Bir ihtimal üzerinde duruyoruz. Emekli ikramiyelerinin 20 veya 25 bin TL diye bir çıta koyacak. 25 bin TL diyecek Ramazan bayramında. 25 bin TL diyecek Kurban bayramında. Bunu böldüğümüzde 4800 lira para yapıyor. 4750, 4800 aylık yapıyor ama toplu para verildiği zaman emekli bunu en azından belli bir bayram tatiline gidecek, belli bir harcamasını da sağlık harcamasını harcayacak. Yani gerekli arkadaşlar. Kılıçdaroğlu geldiğinde emekli dosyasıyla gelecek. Sayın Cumhurbaşkanımız da emekliye zam, evet, çatır çatır veriyor. Nasıl memura verdiği gibi, evet işçiye verdiği gibi emekliyi de sevindirecek Sayın Cumhurbaşkanımız. İnanın 4B'yi kadroya alan Sayın Cumhurbaşkanı. EYT'ye emeklilik veren Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Özellikle evet emeklilere ikramiye ilk başlatan Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ama burada güzel bir paslaşma var. Burada güzel bir rekabet var. Emekçinin işine gelen bir rekabet var değerli izleyenlerim. Yani bunun için söylüyorum, mikro politikalar, emekçilerin, vatandaşların günlük hayatına dokunan zam açıklamaları, hayatı güzelleştirme açıklamaları, inan güzel bir yarış oluyor aslında. Duygularımızı ifade edebildiğimiz ve gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın bu ikramiyeyi rahat vereceğini düşünüyorum. 25.000 TL, 25.000 TL diye seçim meydanlarında Kılıçdaroğlu'nun büyük söylemleri bir anda bulacak ki Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından, hayır tabii ki bu işi yapan için her şey daha yüktür, daha zordur. Çünkü sorumluluk ondadır.
15.000 TL Ramazan Bayramı ikramiyesi, 15.000 TL Kurban Bayramı ikramiyesi. Yani biz bu güzel adımları özledik. Biz bu yarışı özledik. Biz bu rekabeti özledik. Biz emekçiye yarayan bu rekabeti özledik değerli izleyenlerim. Size bir bir açıkladım kronoloji olarak. SSK, Bağkur ve memur emeklileri, hepiniz gibi ben de heyecanlıyım. Hepiniz gibi ben de büyük bir heyecan içerisindeyim. Evet, her şeyi gerçeklikle, her şeyi olabilecek bir konjonktürel bakışla değerlendiriyoruz. İnanılmaz bir mutluluk var. Bu yarış bize yarıyor. Kılıçdaroğlu geldiğinde muhakkak dosyasında emekliyle ilgili 25'er bin veya 20 binlik bir ikramiye potası olabilir. Bir zam portföyü olabilir. Bu çok önemli bir adım. Emekliler heyecanlı, herkes heyecanlı gerçekten. Evet, SSK, Bağkur ve memur emeklileri büyük bir heyecanla bu yarışı bekliyor. Bakalım bu yarışta kim galip gelecek? Ama şu bir gerçek ki muhalefetin bu konudaki ısrarı ve yapıcı ve somut önerileri ve toplumsal desteği alması hükümetin ben yaparım iktidarım moduna geçiriyor. Bu yarış gerçekten bize yarıyor, emekçilere yarıyor ve çok seviniyor emekçiler. Haydi emekliler, ayağa kalkın, seyyanen zammı alacaksınız. Haydi emekliler, ayağa kalkın, bu yarışta kazançlı çıkacaksınız. Pes etmenin unutulduğu, kazanmanın ve hak edişin alındığı o günler çok yakın. Emekli kazanacak. Sayın Cumhurbaşkanımız emekliye ya büyük bir seyyanen zam ya da bayram ikramiyelerini dolgun bir şekilde yaparak biraz olsun durumu düzeltecek. Çünkü emekli şu anda resmen suni solunumda. Ekonomik anlamda yaşadığı sıkıntı suni solunuma benzetiliyor. Oksijen verilmesi lazım. Bu oksijenin adı da emekliye para. Para, para. Napolyon dediği gibi evet para. Parasız olmuyor. Para hayatı kolaylaştırıyor. Para birçok şeyi çok daha iyi yapıyor. Yaşama sevinci veriyor insana. Dediğim gibi emekliye artık geç kaldık ama güç olmasın. Evet, Kılıçdaroğlu Erdoğan rekabeti yarıyor. O dönemden çok şey kazanıldı. Bu yarış emekçiye yarayacak. Biz bu açıdan bakalım buna. Haydi emekli, güçlü ve etkili yarınlara kazanacağız ve kazanacaksınız. Emekçimiz için sonuna kadar yoğun bir şekilde zam konusunda kararlı yayınlarımız devam edecek. İşte ne güzel konjonktör yaklaşıyor. Hızlı ve ateşli bir muhalefet ve emekliyi merkeze alan bir siyasi politika emekliye çok iyi gelecek. Ve bu yarış kazananı tabii ki zammı veren olacak. Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın emekliyle ilgili büyük bir mega planı olduğuna eminim. Bu artık olmalı ve vakti geldi. Yayınımızı izleyenler lütfen yoruma bu konjonktürel bakışımı yorumlasınlar. Hepinizin yorumunu bekliyorum. Lütfen kanalımı beğenmeyi, yayınımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.